Sevgili gençler, doğuştan getirdiğiniz ve sizin çevrenizdeki kişilerden ayıran karakteristik özelliklerinize uygun mesleki seçenekleri nasıl öğrenebilirsiniz? Meslek seçimleri yapmadan önce gereken ölçüde olgun olduğunuzu nasıl anlayabilirsiniz? Öncelikle seçim hedeflerinin belirlenmesi gerekiyor. Bunun için karakteristik özellikleriniz ile mesleki seçeneklerin eşleştirilmesi gerekmektedir. Karakteristik özelliklerimize uygun seçenekleri belirleyebilmemiz için ilk yapmamız gerekenler kariyer farkındalığı geliştirmek ve kendimizi mesleki seçenekleri incelemeye hazır hissetmektir. Örneğin içimizdeki merak duygusunun gelişmesi, psikolojik olarak kendimizi güçlü ve motive hissetmemiz en temel koşullar arasındadır. İkinci sırada karakteristik özelliklerimizle ilgili kararlar vermeliyiz. Bunun için kendi kendimize ya da çevremizin bize sorduğu sorulara bilinçli ve belirgin yanıtlar vermeliyiz. Örneğin hangi dersleri seviyorsun ya da sevmiyorsun sorusuna, örneğin fenciyim ya da edebiyat demek gibi. Neleri iyi yaparsın sorusuna iyi gitar çalarım ya da penaltı vuruşlarımı kimse kurtaramıyor gibi yanıtlar verebilirsiniz. Çalışma hayatında ne bekliyorsun sorusuna ise işe girmek ve gibi bir yanıt verilebilir. Örneğin iş garantisi ve düzenli gelir, kendimi sürekli geliştireceğim bir iş gibi yanıtlar verebilirsiniz. Bu sorulara belirgin ve bilinçli yanıtlar verebilir misiniz? Yanıtlarınızın belirgin ve bilinçli olduğundan emin misiniz? Kararlarınızda gerçekçi mi yoksa hayalci misinizdir? Bilinçli yanıtlar vermeniz için öncelikli olarak iyi bir karar verici olmayı da öğrenmeniz gerekir. Bunun için önemli kararlar vereceğiniz zaman seçeneklerin hem olumlu, örneğin avantajlar gibi, hem de olumsuz, örneğin dezavantajlar gibi yönlerini araştırmayı alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Ayrıca vereceğiniz karardan etkilenecek kişilerin, örneğin aile üyelerinin görüşlerini almanın da yollarını öğrenmelisiniz. Panikleyerek ve son anda karar vermek, hatalı karar verdiğinde başkalarını suçlamak ya da umursamaz davranmak gibi karar verme tarzları sizi çıkmaza sokar. Tersine iyi bir karar verici olduğunuza inanmanız ve kararlarınızın sonucu için iyimser düşünmeniz yararlıdır. Aynı zamanda akran çevrenizin de karar verirken hangi konulara hakim olduğunu da ayırt etmeniz gerekli. Örneğin içinde bulunduğumuz şu yıllarda liseli bir öğrenci ya da üniversitelerdeki öğrenciler karar verirken hangi konuları biliyorlar, hangi konulardan anlıyorlar?
Onlarla öğrenimleri ve kariyerlerine nasıl devam edecekleri konusunda hiç konuşur musunuz? Onlara kendilerine kariyer yönü belirleyip belirlemediklerini hiç sorar mısınız? Belirgin yanıtlar vermeniz için ise kariyer planlama konusunda duygusal olarak olumlu olmanız ve ayrıca mental olarak ciddi takıntılarınızın olmaması önemlidir. Örneğin aile büyüklerinin fikirlerini sormanız, birçok ayrıntıyı onlara sorabilmeniz, enine boyuna tartışmanız oldukça önemli konuların başında gelmektedir. Aynı tarzda davranarak onların çalışma yaşamları hakkında da bilgi sahibi olarak onlarla empati kurulabilir. Örneğin ev hanımı bir annenin üstlendiği sorumlulukları üstlenmek, işçi ebeveynlerin çalışma koşullarının zorlukları ve risklerini yerinde görmek gibi. Kısaca söylemek gerekirse bilinçli olmak için iyi bir karar verici, belirgin olmak için olgun olmak gerekiyor. Gerçekçi olmak ancak bu şekilde mümkün olabilmektedir.